Ne haber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere neden Mac kullandığımı anlatacağım. Fakat videoya geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonuna basıp bana destek olursanız, bu serüvende bana yardımcı olursanız çok teşekkür ederim. Bu aboneler benim için çok önemli. Ee, stüdyomu geliştirmeye çalışıyorum biraz daha. Daha ne kadar size iyi içerikler üretebilirim ona çalışıyorum ve bunun için abone olmanız benim için çok önemli. Abone olduysanız videoya devam edebiliriz. Evet.
Evet, bildiğiniz üzere, yani çoğunuzun bildiği üzere diyeyim, videolarda da görüyorsunuz ara ara. Şu anda da görüyorsunuz burada. macbook Air iki bin on beş kullanıyorum ve ben bunu iki bin on beşte aldım. iki bin on beşten beri kullanıyorum ve insanların neden Mac kullandığından biraz bahsetmek istedim. Benim için çok önemli bir şey var ki e, mobil olması bir cihazın.
Taşınabilirlik.
MacBook'taki en sevdiğim yanı bu. E, şöyle söyleyeyim size, daha iki gün önce bir iş için kullandım. Sonra toplantılara girdim çıktım. on dört saate yakın kullandım ve bir buçuk şarj gitti yani. Bir tam şarj artı yarım şarj şeklinde bir buçuk şarjla beş yıllık bir laptopta on dört saat zaman diyorum. Ya ben bunu aldığımda on iki saat bir şarjla gidiyordu ki şu an, e, iki şarjla, yani daha doğrusu bir buçuk şarjla on dört saat beni çok rahat idare edebiliyor. Mobillik dedim. Evet, şarj önemli, boyut önemli. Biraz ekran küçük kalıyor artık. Onu da iPad Pro'ları artık MacBook'lara bağlayarak ikinci ekran olarak kullanma şansı verdiler bize. Bu çok güzel bir özellik. Ve yani ben dedim ya işte mobillik. Wacom'un bir çizim tabletini kullanıyorum. Şöyle. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere aynı zamanda kurumsal sosyal medya yönetimi ve logo tasarımı, banner tasarımı gibi işler yapıyorum. Bu işlerde Adobe'un bütün programlarını gayet güzel kaldırıyor. Bir tek bu aralar Premiere'de biraz kasmaya başladı. Onun için sizin abone olduğunuz zaman ben daha da büyüyüp, e, sonuçta kendime bir iMac alacağım. Umarım bir iMac yanına bir de, e, iPad Pro olduğu zaman benim işlerim çok daha güzel gidecek. Evet, gelelim bir daha bir MacBook kullanma sebebime daha. Mesela touchpad'de böyle parmağımla, şu ekranı gösteren bir kamera yok. Fakat parmağımın hareketleriyle sayfalar arasında geçine, gezinebiliyorum. Bu bence MacBook'lardaki en büyük özellik. Bir diğer özellik, bu cihazda yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz gigabayt S S D var. Hafıza bana yetmiyor video işlediğim için. Onun için ayrıyeten bir dört terabaytlık hard disk kullanıyorum. Ayrıyeten bir terabaytlık bir hard diskim daha var. Böyle bol bol hard diskle geziyorum ama onun dışında tasarımlarda, çizimlerde falan hiçbir sıkıntı yaratmıyor bana.
Hafızası gayet yeterli geliyor. Bunun sebebi ne?
Ben geçenlerde bir arkadaşımla, editörümle konuştum. Bana dediği şey şu oldu. yüz yirmi sekiz gigabayt olduğunu söyleyince bilgisayarın, ama bende Windows zaten seksen doksan gigabayt kaplıyor.
Ben de Windows zaten seksen doksan gigabayt.
Bunu da işletim sistemine dün baktım sizin için özellikle. on beş gigabaytlık bir işletim sistemi kap-, yer kaplıyor. Ve bu işletim sistemi Siri'sine kadar var. O işletim sisteminin yanında bir on gigabayt kadar da Apple'ın kendi uygulamaları kaplıyor. Mesela neler var? Pages diye bir uygulaması var. Microsoft Office'e tek geçerim. Yani çok başarılı bir program. Numbers diye bir program var. Yine Excel'in Apple versiyonu, kendi yaptığı versiyonu. Onun dışında Keynote var. Bu da, e, PowerPoint'in bir Apple sürümü. Onun dışında takvimi çok başarılı, maili çok başarılı. Özellikle mailinden çok mutluyum. Şöyle ki bütün maillerimi tek tek orada açıp, özellikle bir iPhone'um varsa, ki bende iPhone yok şu an, iPad iki var. <laughs> İlk nesillerden. Onu da hala kullanıyorum. Bir hafta şarjı gidiyor. Onunla ilgili de belki ayrı bir bölüm yaparız. Ee, kendi uygulamalarından çok başarılı işler çıkartabiliyorsunuz. Mesela ben bu videonun montajını iMovie'de yapacağım. Çünkü birazcık, e, bu aralar Premiere'de kasıyor bilgisayarım maalesef. Artık yani beş yıl oldu. Bir zahmet Premiere'de çok az bir kasması var. O da beni biraz sinir ediyor.
Bir de render süreleri falan çok uzadı. Ama iMovie'de böyle bir sıkıntım yok. Çatır çatır montajımı yapıp sizlere video sunabiliyorum. Ki izlediğiniz çoğu videoyu da iMovie ile montajlamışımdır muhtemelen.
Bu arada hava çok soğuk, aşırı soğuk. Onun için çayımızı da prodüksiyon yanımıza getirdi.
Bir diğer söyleyeceğim şey ise... Aa bir dakika. Bugün Arife, bu video umarım yarın yayınlanmış olacak. Yarın bayram. Tüm Müslümanların e, Ramazan bayramını kutluyorum. Dedikten sonra devam edelim. Neden Mac kullanıyorum? Dedim ya, bir kere taşınabilir. İkinci olarak stabil. Bilgisayar aşırı derecede stabil. Açılış kapanış hızları çok iyi. Bu güzel bir şey. Soğutması mesela dizde kullandığınız zaman dizinizi yakmıyor. Alüminyum çerçeve olmasına rağmen. Alüminyum kasa olmasına rağmen. Fakat fan sesi birazcık fan açtığı zaman yüksek gelebiliyor. Fan da hemen ekranın altındaki bölümde. Yani ekranla kasa arasında bir yere saklamışlar. Havalandırma deliklerini böylece ne hangi yüzeye koyarsanız koyun hiçbir şekilde soğutma sorunu yaşamıyorsunuz. Bu çok güzel bir özelliği. Ondan sonra Apple T V'm var mesela. Kendi uygulamalardan bahsettik ya. Bu uygulamalardan belki de en benim için önemlisi Safari. Yani Apple telefon kullananlar bilir. Apple telefonları da Safari çalışır. Safari Google Chrome'a göre çok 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 daha az sistem kullanan bir internet tarayıcısı ve çok stabil o da yine. Yani ben bütün işlerimi Safari'den hallediyorum. Şey yapıyorum. Kendi fotoğrafları var mesela. Apple bir telefonunuz veya tabletiniz varsa bunların hepsi de birbiriyle eş gidiyor. Yani Safari'ye eş gidiyor veya işte takvime bir şey not aldınız. Yarın dediniz benim bir toplantım var, bunu bana hatırlatması gerekiyor. Takvime not alıyorsunuz, iPhone'unuzdan size bildirim veriyor. Veya bir not yazmaya başladınız, iPhone'unuzdan devam edebiliyor. Daha güzeli mesela iMovie'de bir içerik üretmeye başladınız. Bunu iPad Pro'nuzdan devam edebiliyorsunuz. Veya yeni nesil iPhone'larınızdan devam edebiliyorsunuz. Onun dışında iPad Pro'yu ikinci ekran olarak kullanabiliyorsunuz mesela. Apple aslında bir ekosistem. Apple kullananlar biraz daha ekosisteme ayak uydurmak zorunda kalıyor ama Apple'lar aslında çok uygun fiyatlar. Yani MacBook'lar, iMac'ler veya bu yeni çıkan Mac.
Rende şeklinde olan çok ucuz cihazlar aslında.
Nedenini size açıklayayım. Şimdi ben bunu iki bin on beşte aldım. Yaklaşık üç bin beş yüz dört bin lira civarı bir fiyata aldım. Yanlış hatırlamıyorum. Şimdi ben bu cihazı aldım. Tamam güzel, her şey hazır. Kullanıyorum. Peki şuna bak, ben bir macbook almayıp da Windows bir laptop alsaydım ne olacaktı? Şimdi üç bin beş yüze yine aynı fiyata aldığımızı varsayalım. üç bin beş yüze bir laptop aldım. Şimdi ben kurumsal bir iş yaptığım için, yani kurumsal bir şirketim olduğu için daha doğrusu benim işletim sistemimin, işletim sistemimin faturasını eğer maliyeciler gelirse gösterebilmem gerekiyor. Ve e, Windows Home sürümünü kabul etmiyorlar kesinlikle. Windows Pro, Windows Home Pro olması gerekiyor. Onun fiyatı da şu an bin beş yüz lira civarı. Crack'li alırım diyeceksiniz veya üç dört liraya da satılıyor diyeceksiniz. Onlar iş görmüyor maalesef. Bu bin dört yüz lira faturayı görmezse size ciddi miktarda cezalar kesebiliyorlar. bin beş yüz lira daha ekledik. üç bin beş yüze bilgisayar aldık. bin beş yüz daha ekledik. Ne etti size? beş bin lira. Ondan sonra iMovie gibi bir nimet yok onda. Hadi Microsoft'un da var sanırım öyle bir program ama kullanan var mı bilmiyorum.
iMovie gerçekten çok başarılı bir program. Onun için de ayrı bir bölüm yapabiliriz belki. Dediğim gibi iMovie gibi bir nimet de yok. Bu sefer Adobe'un programlarını almak zorunda kalacaksınız. Premiere almak zorunda kalacaksınız. Yine crackli kullanın diyeceksiniz. Bu sefer de YouTube size sıkıntı çıkartacak. İleride para kazanmaya başladığınızda, şirket olduğunuzda bir gün size diyebilir ki ben programın lisansını görmek istiyorum. iMovie de yine tam olarak o lisansı karşılıyor mu emin değilim. Fakat büyüyene kadar size sıkıntı çıkartmayacaktır. Yani biraz daha büyük bir şeye gelene kadar. Ki ben şu an aylık belli bir para ödeyip bütün Adobe programlarını satın alıyorum. Orası ayrı çünkü grafik tasarım işiyle de uğraşıyorum. Hatta yakın zamanda, yakın zamanda değil dün bitirdik sanırım. Bir Twitch yayıncısına bir iş yaptık. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Şeyden devam ediyordum. Adobe'un programlarını da aldınız. Hadi öğrenci olduğunuzu varsayalım. Ne etti? Yıllık bin beş yüz lira yaklaşık o da. beş bin lira etmişti. altı bin beş yüz lira etti. Şimdi üç bin beş yüz liraya MacBook var. altı bin beş yüz liraya aslında Windows bilgisayar var. Bir de bir şey daha. Dedim ya ben bu bilgisayarı iki bin on beşte aldım. Ve daha hiç format atılmadı, hiç reset atılmadı, hiçbir geri yükleme yapılmadı. Hiçbir şey yapılmadı. Virüs girmiyor en büyük özellikleri zaten Apple'ların bildiğiniz üzere. beş yıldır çatır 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 kullanıyorum. Peki beş yıl önce aldığınız bir laptopu düşünün. Şu an nerede? Muhtemelen evin bir köşesinde yatıyor. Masa üstünden bahsetmiyorum bakın. beş yıl önce alınabilecek üç bin beş yüz liralık bir laptop'tan bahsediyorum. Bunun içi, içi açılmadı. Ne termal macunu yenilendi, ne başka bir şey. Hiçbir şekilde müdahale görmedi bu bilgisayar. Ve beş yıldır çatır çatır kullanıyorum. Şimdi size dönelim. Ne oldu? üç bin beş yüz liraya aldığınız bilgisayarın belki kaç kere termal macun yenilediniz ısınıyor diye. Altında fanla taşımak zorundasınız. Bataryası öldü. Adaptöre bağımlısınız. Bende bundan hiçbir problem yok. beş yıl boyunca bilgisayar değiştirme ihtiyacı duymadım. Yeni yeni duymaya başladım. O da biraz daha YouTube'da yükselmek istediğim için. Size daha iyi içerikler sunabilmek için. Yoksa benim ofis işlerimi hayli hayli götürürdü. Gelelim eksi yanına. C S G O oynatıyor bu arada. Yani C S G O'da ufak tefek oynayabiliyorum. Ben pek oyun oynamayı sevmediğim için onu da yine touchpad'den oynuyorum. Ben biraz parmakla kullanmayı seven bir insanım. Oyun tarafında birazcık sizi üzebilir. Ama yüksek donanımlı bir MacBook cihaz alırsanız veya iMac alırsanız veya işte Mac alırsanız, Mac Mini alırsanız oyun konusunda sizi üzmeyecektir. Şu an mesela şirketlere benim önerim, ufak kuruluşlara Mac Mini'ler var. beş bin lira civarı. Kendi monitörünüze bağlıyorsunuz. Yani içinden monitör çıkmıyor. Şu kadarcık bir kasa. Çok az yer kaplıyor hem. Ve işletim sistemi vesaire hepsi içinde olduğu için beş bin lira bence bir ofise kurulabilecek uygun bir bilgisayar. Çoğu programı da açıyor. Ben bir tek işte bu Wacom'un e, tabletinin şeyini kurarken sıkıntı yaşadım. Yazılımını. Onu da güncellemeyi unutmuşlar. Yani bir ürün alırken biraz güncellemelere dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bir eksi daha. Uygulama adını bulabilirsem bulamadım.
Hard disk, flash disk falan bağlamak için belki artık düzeltmişlerdir ama özellikle hard disklerde bir sıkıntı yaratıyor. O sıkıntı için de bir tane ek program satın almanız gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş liraya ne aldım? Çok da pahalı bir şey değildi yani. yirmi yirmi beş liralık bir programla o işi de çözüyorsunuz ve cayır cayır devam ediyorsunuz kullanmaya. Yani muhteşem bir bilgisayar bence yani. Bundan sonra da destekleriniz olursa aşağıya abone olursanız, yani kanala abone olursanız umarım bir iMac alacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, alta yorum yapmayı unutmayın. Bayramınız kutlu olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bitti sanırım ya. Güzel oldu. Çıkın.